Godi, merhaba merhaba, nasılsın? İstanbul'da hayat nasıl?
Merhaba Tamer abi, ben çok iyiyim, teşekkürler. Ama abi İstanbul gecelerinde çok değişik ışıklar gördüm. Hatta videosunu telefonuma çektim.
Yani tamam, aşık olmamışsan kesinlikle güzel ışıklar görmüşsündür. Hatta UFO da görmüş olabilirsin. Çünkü biliyor musun? UFO Osmanlı zamanında da görünmüş, tespit edilmiş.
UFO mu? Yok abi ya. Bilim adamları genelde UFO'ları inkar ederler.
<laughs> Bilim adamlar bizim gibi düşünmezler. Onların algoritmalara göre bir sinyal gönderiyor ve zannediyorlar ki oradan, uzaydan aynen öyle ve ona benzer bir sinyal gelmesi lazım. Ve UFO olması için ya o sinyal olacak ya bir UFO'yu yakalayacaklar, onu kesecekler, şey yapacaklar, deneyler yapacaklar. Diyecekler ki tamam o zaman UFO var. Öbür türlü UFO yok onların düşünme tarzlarına göre.
Ama abi ben uzayda tek olduğumuzu hiç sanmıyorum. Yani başka evrenlerde de bize benzeyen yaşam ve hayat olabilir. Ama onlar bizden çok uzaktadırlar.
Çok uzaktan bizim dünyamıza gelebilen UFO'lar varsa, tabi burada soru işareti koyuyoruz. Şunu diyebiliriz. Bir, çok üstün bir teknoloji kullanıyorlar ki o kadar uzun mesafeden, uzaklardan bizim gezegene gelebiliyorlar. İkincisi ise bizim gibi bedenlere sahip olmalarını beklemek bence çok mantıklı değil. Ve o kadar uzun mesafeden gelebilmeleri için bedenleri de ona göre adapte olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bedenleri de bizimkilerden farklı olması gayet normal diye düşünüyorum.
Peki abi, Kutsal Kitap UFO'lar hakkında bir şey söylüyor mu?
Yani hemen bakalım Kutsal Kitabın ilk kitabı, biliyorsunuz ki kitap yazan, peygamber olarak geçen Eyüp peygamber, kendi ismini taşıyan Eyüp kitabında, Kutsal Kitap'ta bulabiliriz. 38. bölüm, yani son sayfalarında 4. ve 7. ayeti okumak istiyorum. Bu dünyanın temelini atarken sen neredeydin?
Anlıyorsan söyle, Yüce Rab sesleniyor Eyüp peygambere ve bize de. Ey insanoğlu, ben bu dünyayı yaratırken sen neredeydin? Ve 7. ayet şöyle diyor. Sabah yıldızları birlikte şarkı söylerken ilahi varlıklar sevinçle çağrışırken sen neredeydin?
Wow, vay be. Demek ki Tanrı bu dünya yarattığı zaman yalnız değilmiş. Melekler de varmış ve hayatımız yaratılırken onlar her şey görmüşler, değil mi?
Evet, çok doğru söyledin. Gerçekten wow demek lazım. O 6 günlük yaratılış sürecinde yüce yaratan, yüce Rab Tanrı bu dünyayı yaratırken melekler de oradaymış, seyretmişler ve ilahiler söylemişler. Düşün nasıl wow şeyler görmüşler, çok güzel şeyler görmüşler ki o mutluluktan, o sevinçten onlar ilahiler söylemişler. Yüce Rabbi'yi, yüce yaratanı övmüşler. Ama şunu söylemek lazım. UFO söz konusu olunca iki tür UFO var. Birincisi o melekler gibi ilahi söyleyen, yüce Tanrı'yı öven, yaratana hamdlarını sunan melekler ve ayrıca de ikinci grup da var. O ikinci grup ise o kötü olanlar. Yani Tanrı'ya karşı olanlar. Tanrı'nın yasalarına, buyruklarına, emirlerine uymayan varlıklar, düşmüş melekler ve nasıl isim koyarsan koy. Yani UFO'larda iki tür var. İyi ve kötü.
Peki abi, bu kötü UFO'lara karşı kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Yani çok güzel bir soru sordun. Burada bence bana göre Yüce Tanrı'nın kelamı aracılığıyla bize şu öğütü veriyor. Bir kere biz kendi aramızda birlik, beraberlik içinde olmalıyız. Böyle direnebiliriz.
Ama abi, insanlar çok farklıdır. Nasıl birlik olabiliriz ki? Yani hepimiz aynı kıyafetler mi giyineceğiz?
Çok güzel bir soru <laughs> söyledin ve dedin. Tabii ki burada hepimiz aynı üniformayı giyeceğiz. Aynı şapkayı takacağız. Ne diyeyim, aynı ayakkabı, renk ayakkabıyı giyeceğiz. Öyle bir birlik söz konusu değildir bir kere. Burada Allah'ın ruhu, Allah bizim kalbimizde, bizim hayatımızda yaşamasına izin verirsek o zaman onun sayesinde bu birlik beraberliği sağlayabiliriz.
Anlamadım abi. Ne demek istiyorsun?
Yani biliyoruz ki Allah'ın ruhu, kutsal ruh Her milletten, her ırktan, her yaştan, her cinsiyetten insanları Allah'a doğru gelmelerini, tövbe edip bir imanlı topluluğu oluşturmaları için çağırıyor. Yüce Allah herkesi davet ediyor. Gelin diyor. Tövbe edip bana gelin diyor Yüce Allah. Allah bizi seviyor ve kendisine doğru çağırıyor. Ve bizi birlik olmamızı istiyor. Birlik, beraberlik içinde yaşamamızı istiyor. Kardeşçe yaşamamızı istiyor. Yani biz Mesih'in önderliğinde birlikte imanlı yürüyüşüne çıkalım istiyor. Hepimiz niye? Aynı Allah'a inanıyoruz. Hepimiz aramızdaki o din, kültür, cinsiyet, millet, ırk, sınırlar, ayrımları olmasın. Biz Yüce Allah'a bakalım. Onun gösterdiği yoldan yürüyelim. Onun ahlaki emirlerini, buyruklarına itaat edersek o zaman çok farklı bir imanlı topluluğu olacağız. Çok iyi bir imanlı insanlar olacağız. Ve bunun için biliyorsun Kelam'da, Allah'ın kutsal kitabında Korintliler 12. bölüm 4 ve oradaki 5 ve 6. ayetleri okursak daha iyi anlayacağız Rabbin sözlerini.
1. Korintliler 12. bölüm 4. ayet 6. ayete kadar diyor ki, çeşitli ruhsal armağanlar vardır ama ruh birdir. Çeşitli görevler vardır ama Rab birdir. Çeşitli etkinlikler vardır ama herkeste hepsini etkin kılan aynı Tanrı'dır. Şimdi anladım.
Evet, kutsal kitapta birlik beraberlik diyorsa bunun anlamı hepimiz robotlar gibi aynı olmamız değil. Hepimiz aynı üniformaları giymek, aynı şapkaları, aynı ayakkabıları giymek değil. Aynı kültüre sahip olmak değil. Aynı hobilere, aynı ne diyeyim yaşam hikayelere sahip olmamız gerekmiyor. Kutsal kitap bu konuda bize özgürlük tanıyor.
Peki o zaman nasıl bir birlik olacağız?
Biliyorsun Kutsal Kitap'ta çok güzel bir örnek veriyor. O da beden örneği. Bedende ne var? Kafa var, boyun var, omuzlar, kollar, bacak, ayak vesaire vesaire. Ama hiç kimse demiyor diyor Kutsal Kitap'ta. Benim kafaya ihtiyacım yok. Benim veya kafa demiyor. Benim kollara ihtiyacım yok. Ve kollar demiyor. Benim ayaklara ihtiyacım yok. Ve ayak da demiyor. Benim ise ne diyeyim kalbe ihtiyacım yok. Yani böyle bir birliktir o. Herkesin farklı rolleri var. Kafanın, kolların, ayakların ama rolleri farklı olabilir ama gene bir birlik içinde oluyor. Yani hepsi çok önemlidir ve hepsi bir bedeni oluşturuyor.
Tabii, tabii ki abi ya. Yani kafasız insan olur mu?
Biz farklı kültürden, farklı geleneklerden, farklı toplumlardan ve ülkelerden geliyor olabiliriz. Ama aynı Allah'a iman ediyorsak ve aynı Allah inancına sahip isek işte böyle bir birlik, beraberlik oluşturabiliriz.
Bu ne anlama geliyor?
Bunun anlamı yani Yüce Allah insanın ırkına, milletine bakmıyor. Biz millet ve ırk olarak farklılık teşkil edebiliriz ama birlikte aynı Allah'a ibadet edebiliriz. İşte bunun güzelliği birlik ve beraberlik işte bundadır. Yani hepimiz farklıyız ama aynı yaratıcıya ibadet ediyoruz. Ona dua ediyoruz.
Bu harika bir şey abi. Yani insanlar arasında bu kadar çok farklılık varken nasıl birlik olabiliriz abi?
Biliyorsunuz ki İsa Mesih 2000 yıl önce geldi, öldü, çarmıhta, mezara gömüldü ve 3. günde dirildi. Ondan sonra da görüyoruz ki kelamdan göğe alındı ve Allah'ın yanında sağında orada taht odasında oturuyor. Dünyanın merkez komando odasında. Ve o orada olmasına rağmen o kendi ruhunu, Allah'ın ruhunu bizim aramıza gönderiyor ve Allah'ın ruhu bizi yönlendiriyor. Aynı yolda yürüyelim. Allah'ın istediği şekilde ibadet edelim. Onun ahlaki yasalarına itaat edelim. Ve böylece tek bir birliği ve beraberliği Allah'ın sayesinde biz yapabiliyoruz. Tabii ki İncil biliyoruz ki kutsal kitap bize Yüce Allah'ı açıklıyor ve oradaki kurtarıcı olan İsa Mesih'i bize gösteriyor.
Biz o harika yaratıcımızı, yüce Rabbimizi tanıyınca onu daha fazla ve daha fazla sevmeye başlıyoruz ve sevince de ona ne yapıyoruz? Hayatlarımızı teslim ediyoruz. Tövbe ediyoruz ve ona sevgiyle itaat ediyoruz ve o iman yolculuğuna devam ediyoruz.
Abi ben de birlik ve beraberlik içinde olmak çok istiyorum ya.
Bunun için ne yapacağız? Kalbimizi ve vicdanımızı Yüce Allah'a açacağız. Bizim vicdanımız Allah tarafından verilmiş ama eğitilmesi lazım. Ve biz bunu Yüce Allah'ın ruhu eğitmesine izin verirsek, Yüce Allah bizim vicdanımızı gün ve gün, bu bir süreçtir, eğitecek. Eğitince yavaş yavaş, yavaş yavaş biz, vicdanımız ve karakterimiz değişecek. Önemli şeylere bakacağız. Önemsiz şeylere ise ne yapacağız? Onları göz ardı edeceğiz.
Wow, oo, bu fikir çok beğendim abi ya. Bu çok iyi. Değerli arkadaşlar, farklı memleketlerden geliyor olabilirsiniz. Ama barış ve huzur içinde yaşamayı bilinçli olarak hepimiz seçebiliriz.
Ve sizin çok değerli yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Nerede mi? Videonun hemen altında kendi fikirlerinizi, düşüncelerinizi, bu konuda ne düşündüğünüzü lütfen yazınız. Gerçekten birlik ve beraberlik olabilir mi?
Ve bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Ve biliyor musun Godi, Kelam'da, Tanrı'nın sözünde, kutsal kitapta çok güzel bir ayet var. O ayet Yuhanna 15, 12. ayette okuyabiliriz. Sizi sevdiğim gibi birbirinizi sevin. Bu İsa Mesih'in bizzat ona iman eden, onun yolunda yürümek isteyen insanlar için bir buyruktur. Sizi sevdiğim gibi birbirinizi sevin.
Sence İsa bunu neden söyledi?
Çünkü biz birlik ve beraberlik için konuşuyoruz ama birlik ve beraberlik olması için temelde ki şart sevgidir. Bunu ancak birbirimizi seversek, ancak sevgi aracılığıyla bunu sağlayabiliriz.
Nasıl yani? Yani ben şimdi bütün insanları mı seveceğim?
Biliyorsun ki yüce yaratan Allah, o bütün insanları yarattı. Genelde insanlar şey yapabiliyor, Allah'ı parçalamak istiyorlar. Bu benim Allah'ım, yok bu senin değil, bu benimdir. Şöyle kavga ediyorlar. Savaşlar çıkıyor, kavgalar çıkıyor, ayrımcılık çıkıyor. Ama Allah bütün insanları yarattı. Bütün insanlar, erkek, bayan, çocuk, kim olursa olsun onların yaratıcısı tektir. O da Yüce Allah. Ve Allah onları sonsuz bir sevgiyle seviyor. Birisi diyebilir, o Allah sadece bizi seviyor. Yok, Allah bütün insanları seviyor. Ve Allah insanları sevdiği için onların tövbe etmelerini istiyor. Ona gelsinler ve ona iman etsinler. Dolayısıyla biz insanlar kendi aramızda sınırlar koyuyoruz, duvarlar örüyoruz ve birbirimizi ayırıyoruz. Ama Allah öyle değildir. Allah herkesi seviyor. Herkesin kardeşçe, birlik ve beraberlik içinde yaşamalarını istiyor. Hepimiz sevgi aracılığıyla günahlarımızdan tövbe edip Allah'a gelebiliriz ve birlik ve beraberlik içinde kardeşçe yaşayabiliriz.
Ama abi ben melek değilim.
Tabii ki melekler, onlar zaten günah işlemedikleri için onlar bunu mükemmel bir şekilde yaşıyorlar. O birliği ve beraberliği mükemmel bir şekilde yaşıyorlar. Ama biz de, bu bir gerçek senin söylediğin Godi. Tamam, kabul. Biz melek değiliz. Biz meleklere göre biz bir kere günah işledik ve beden olarak da onlardan, meleklerden de alt seviyedeyiz. Ama biz her gün Yüce Allah'a dua edersek, günahlarımızdan vazgeçip tövbe ediyorsak, o zaman Rab bize yardım edecek ve bizdeki o değişim olacak. Ama dediğim gibi bu bir süreçtir. Yavaş yavaş, gün ve gün.
Şimdi çok iyi anladım çünkü ben tek başıma bunu yapamam.
Evet ve Kutsal Kitap'ta Yuhanna İncil'inde 15. bölümde 5. ayette Efendimiz İsa Mesih şöyle diyor. Bensiz hiçbir şey yapamazsınız. Biz tek başıma dediğin gibi yapamayız. Ancak Allah'ın yardımıyla demek ki hiçbir şey yapamayız. Olmadan mümkün değil.
Evet abi, ben de inanıyorum ki Allah'ın yardımıyla ben değişeceğim ve onun sayesinde birlik ve beraberlik içinde iyi bir hayat yaşayabilirim ben.